Değerli ilçe başkanları ve yönetim kurulu üyeleri, muhtarlarımız, sivil toplum örgütlerinin kıymetli temsilcileri, basınımızın güzide emekçileri ve saygıdeğer Avcılar halkı. 18 Mart Çanakkale Zaferi ve şehitleri anma törenimize hepiniz hoş geldiniz. Şimdi konuşmalarını yapmak için Avcılar Belediye Başkanımız Sayın Avukat Turan Hançerli'yi mikrofona davet ediyorum.
Bu özel bir gün. Çanakkale'yi 24 saatte geçme hayali kuranlar ve dünyanın en güçlü askeri donanmaları Çanakkale'de vatan için canını vermeye hazır şehitlerimiz ve gazilerimizle karşılaştılar ve geri dönmek zorunda kaldılar. Bu bize bu zaferi, Çanakkale zaferini bizlere bağışlayan, bizlere ve bu ülkenin yaşamasına, bu ülkenin temellerinin atılmasına vesile olan şehitlerimize Allah'tan rahmet. Tabii gazilerimiz, Çanakkale gazisi kalmadı diye biliyorum, değil mi? Kalmamıştır. Kalmadı. Tüm ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm silah arkadaşlarına, yol arkadaşlarına saygı ve minnetlerimizi tekrar ediyoruz, tekrarlıyoruz. Ve bugün burada bir lokma dökülecek. Allah kabul etsin. İnşallah, inşallah ülkemiz bir daha böyle bir saldırıyla karşı karşıya kalmaz. Ama düşmanlar da bilsin ki böyle bir saldırı olduğunda ülkesini, vatanını koruyacak o günün kahramanlarının torunları var. Biz bu cumhuriyeti ilelebet yaşatacak güç ve enerjiye sahibiz ve bunun için çalışacağız. Teşekkür ederim.